Herkese merhabalar, ben USLA Akademi'den Cenk Akkaya. Bugün sizlerle beraber İngiltere'ye gidiyoruz ve fish and chips yapıyoruz. Fish and Chips'in yanına da tartar sos yapacağız. Öncelikli olarak orkide kanola ile başlıyoruz. Yağımız ısınırken biz de bir güzel balığın dış kaplamasını yapacağız. Dış kaplamada farklı versiyonlar var. Biz bugün kendi versiyonumuzu yapacağız. Neler olacak derseniz içinde un olacak, mısır nişastası olacak, kabartma tozu olacak ve buz gibi bir soda olacak. Bir parça da tuz olacak. Bu kadar. Hemen birleştirmeye başlayalım. Unumuzu ekledik. Kabartma tozu ve mısır nişastası. Bir parça tuzumuzu da ekliyoruz. İlk önce kuruları karıştırıyoruz. Sonrasında sodayı ekleyeceğiz. Yaklaşık 2 küçük şişeye yakın soda ekliyoruz. Ve bir güzel karıştırıyoruz. Sodanın soğuk olması çok önemli. Kaplama soğuk olduğu zaman dışı bir hayli çıtır oluyor. Ama oda sıcaklığında bir soda koyarsanız gayet yumuşak bir kaplamanız olacaktır. Bu konuya özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Ben balık olarak okyanus mezgit kullandım. Siz mezgit kullanabilirsiniz, sudak kullanabilirsiniz. Bulursanız donuk balık reyonlarında okyanus mezgit satılıyor. Bunun dışında farklı deniz ürünleriyle de yapma şansınız var. Ama çok ince olmaması lazım etin. Gördüğünüz gibi en azından bir parmak kalınlığında bir et seçmenizde fayda var. Şöyle kapladım ve ekledim. Balıkların pişerken üzerine kaşık yardımıyla bir parça daha bu kaplama hamurundan koyacağım ki güzel güzel daha kalın bir kaplama elde edelim. Şu şekilde alıp üzerinde dolaştırabilirsiniz. Bu sayede çok daha kalın bir tabaka elde edersiniz. Bunun açıkçası en büyük keyfi o kaplamayı yemek diyebilirim. İngiltere'de Balık ekmekçilerde, o fish and chipsçilerde şu görmüş olduğunuz kaplama parçalarını ayrı olarak çocuklara bedava verirler. Böyle bir hoşluk yaparlar. Çocuklar da onu kupur kupur büyük keyifle yer. Balıklarımız güzel güzel kızarmaya başladı. Renk almaya başladılar. Dışına ekstradan hamur attığım için iyice böyle güzel bir hamur tabakası oluştu. Kıtır tabakası oluştu. Bu arada biz de ne yapalım? Güzel güzel tartar sosumuzu yapalım. Mayonezimiz var. Worcester sosumuz var. Acı sosumuz var. Hardalımız var burada. Bunları bir karıştırdık. Sonrasında neyimiz var? Bolca turşumuz var. Turşu olmazsa olmazı. Dereotu ve taze soğanı ekledim. Bunları da karıştırdım. İçinde Worcester ve acı sos ve hardal olduğu için ekstradan tuz eklemiyorum. Finalde de birazcık limon sıkıyorum. Zaten turşunun da bir ekşiliği var. O yüzden çok fazla sıkmam gerekmiyor. Sosum bir güzel hazır. Balıklarım da gayet güzel rengini aldı. Mükemmel. Peçeteli bir kaba çıkartıyorum. Yağını emmesi için iyice süzerek. Yağ ısınız iyiyse, kaplamanız iyiyse hiçbir şekilde içine yağ çekmiyor ve gayet kıtır kalıyor. İçindeki balık da gayet güzel pişmiş bir şekilde gayet sağlıklı tüketebiliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber İngiltere'ye gittik. Dediğim gibi eğer sodayı soğuk tutarsanız ve doğru ısıda pişirirseniz gayet sağlıklı, gayet güzel, gayet lezzetli, güzel bir balık yemeğiniz olur. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.